Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu videoda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin onuncu bölüm özetini yayınlayacağım. Selin ve Ferit'in evlenme kararı Serkan ve Eda'yı alt üst ediyor. Ferit holding işlerine de karışmaya başladı. Serkan Ferit'in bir an önce saf dışı bırakmaya çalışıyor. Eda biz de evlenmeye karar verdik yalanını uydurunca dörtlü sık sık birlikte vakit geçirmeye başlıyor. Ayfer ve Aydan ise evlilik haberine çeşitli sinir krizleri geçirerek tepki veriyor. Serkan'ın ise asıl derdi Eda'nın hayatından çıkmaması ama Eda'nın onu sevmediğinden emin. Eda ise Serkan'ın Selin evlendiği için üzüldüğünü sanıyor. Bu arada Ferit Holding'e bütün dengeleri bozacak bir ortak getiriyor. Hepsi ve daha fazlası Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünde çarşamba akşamı Fox T V ekranlarında olacak arkadaşlar. Herkesi yarın akşam Fox T V ekranlarına davet ediyoruz. Çünkü mükemmel bir bölüm bizleri bekliyor. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.